dokuz yıl önce Çin kökenli Elisa Lam, Cecil Otel'de konakladığı sırada kayboldu. Elisa'ya dair hiçbir haber alamayan ebeveynleri bir Şubat iki bin on üçte polislere haber verdi. İki hafta boyunca Elisa'yı arayan polisler daha sonra otelin asansöründe çekilmiş olan bu videoyu yayınladılar. dört gün sonra otelin bakım işçisi bir su tankının içerisinde Elisa'nın cansız bedenini buldu. O günden bugüne dek Elisa'ya tam olarak ne olduğu çözülemedi. Herhangi bir fiziksel travma, cinsel saldırı ya da intihara dair hiçbir bulgu yoktu. Aslında bu konu çok fazla işlendi. Ancak bir izleyici tarafından istek gelince anlatmaya karar verdim. Elisa Lam bin dokuz yüz doksan birde Vancouver'da dünyaya geldi. Günümüzden dokuz yıl önce bir yirmi altı Ocak günü Los Angeles'a geldi. San Diego'dan trenle gelmişti. Los Angeles'a geldiğinde British Columbia Üniversitesi'nde okuyan Kanadalı bir öğrenciydi. Tek başına çıktığı bu yolculuğun bir sonraki durağı Santa Cruz olacaktı. Ailesi Elisa'nın yalnız seyahat etmesine karşıydı. Temkinli davranıyorlardı. Ancak Elisa'nın ısrarlarına dayanamadılar ve kendilerini her gün araması şartıyla Elisa'ya izin verdiler. Elisa son gününe dek ailesini her gün aradı. Bir gün boyunca ne yaptığını onlara anlattı. Ancak Lam ailesinin telefonu otuz bir Ocak günü çalmadı. Kızları ilk kez ailesini aramıyordu. Lam ailesi hemen Los Angeles Polis Departmanı'yla temasa geçti. Polisler Cecil Otel'e geldiler ve Elisa'nın odasına girdiler. İçeride kimse yoktu. Kısa bir süre sonra Cecil Otel yetkililerinin polislere teslim ettiği güvenlik kamerası görüntüleri internette yayınlandı. Bu andan sonra işler çok tuhaf bir hal aldı. Elisa son gününde garip davranışlar sergilemişti. Pek net olmayan görüntülerde asansöre girip çıktığı, tüm kat düğmelerine bastığı anlaşılıyordu. Ama asıl konu tavırlarıydı. Sanki birisinin onu takip ettiğinden şüpheleniyormuş gibi başını otelin koridoruna uzatıyor, asansörden çıkmadan önce birkaç kez dışarıya bakıyordu. Asansörü tamamen terk etmeden önce başını dışarı uzattı. Kenarda duruyor ve videoda başka kimse görünmüyor olsa da sanki biriyle konuşuyormuş gibi garip el kol hareketleri yapıyordu. Sonunda olay yerinden ayrıldı ve asansörün kapıları kapandı. Video kısa bir zamanda milyonlara ulaştı. Yaşadığı yer Kanada ve ailesinin göç ettiği Çin'deki insanlar videoya yoğun ilgi gösterdiler. Video ilk on günde üç milyon görüntülenme ve kırk bin yorum aldı. Elisa kaybolduktan sonra otelde konaklayan misafirler düşük basınç ve musluk suyundaki garip tattan şikayetçi oldular. Misafirler sularının siyah renkte ve alışılmadık bir tada sahip olduğunu söylüyorlardı. Bir bakım işçisi kontrol amaçlı depoları incelediğinde Elisa'yı keşfetti. Elisa on dokuz Şubat'ta bu dört su tankının birinin içerisinde bulundu. Görüntü Elisa'nın keşfedildiği güne ait. Kurtarma ekipleri çatı katındaki su deposundan Elisa'nın bedenini çıkarmaya çalışıyor.
Los Angeles İtfaiye Departmanı olay yerine geldiğinde koruma kapağı küçük olduğu için Elisa'yı çıkartmakta zorlandılar. Elisa'nın içinde olduğu tanktan bir buçuk metrelik çerçeveyi çıkartmak için önce tankın suyu boşaltıldı, ardından yan taraftan kesildi. Bu yöntemle Elisa tanktan çıkartıldı. Elisa'nın asansörde giydiğine benzer kıyafetler suda yüzüyordu. Kendisi ise çıplaktı. Saati ve oda anahtarı yanındaydı. Cep telefonu hiçbir zaman bulunamadı. Bedeni orta derecede çürümüş ve şişmişti. Yeşilimsi bir renkteydi. Karın bölgesinde mermere benzer bir görüntüyle deri ayrılması vardı. Kimse Elisa'nın otelin su deposuna nasıl girdiğini ya da nasıl düştüğünü bilmiyordu. Acaba başka kimler bu işe karışmıştı? Otelin personeli yetkililere Elisa'nın her zaman otelin çevresinde yalnız başına görüldüğünü aktardı. Elisa'yı ölümünden kısa bir süre önce gören tek bir insan vardı. O da otelin yakınlarındaki kitapçının sahibi Katie Orphan'dı. Elisa bu kitapçıya ailesi için kitap ve müzik C D'si satın almak için gitmişti. Katie Orphan'ın Elisa hakkında hatırladığı tek şey buydu. Katie Orphan. Elisa o gün son derece neşeliydi. Bir saate yakın kitapları inceledi. Seyahatinin geri kalan kısmında aldığı kitapları taşımakta zorlanacağını söyledi. Günler sonra Elisa'nın kitapçıya geldikten saatler sonra kaybolduğunu öğrendi. İki hafta sonra da öldüğü haberi geldi. Otopsi sonuçları açıklandığında insanlar yanıtlara ulaşmayı bekliyorlardı. Ancak sonuçlar daha fazla soru doğurdu. Toksikoloji raporu bipolar bozukluk hastası olduğu için bir dizi tıbbi ilaç aldığını ortaya çıkardı. Ancak bedeninde alkol ya da yasa dışı maddelere dair herhangi bir belirti yoktu. Yine de insanlar suda kaldığı süre boyunca etkisi altındaki maddelerin parçalanmış olabileceğini öne sürdüler. Sonunda adli tabip ölümü boğulma olarak açıkladı. Elisa'nın çürüyen vücudundaki kan tam olarak incelenemediği için tam bir muayene yapılamadı. Yine de bir raporda kanında binde iki alkol olduğu yazıyordu. Eşyaları arasında reçeteli ilaçların yanı sıra bazı reçetesiz ilaçlar da vardı. Uzmanlara göre dolaşım sistemindeki ilaçların oranı Elisa'nın az ilaç kullandığını veya son zamanlarda ilaçlarını almayı bıraktığını gösteriyordu. Elisa ilaçlarını almayı bıraktıysa psikotik bir nöbet geçirmiş olabilirdi. Toksikoloji raporu yayınlandıktan kısa bir zaman sonra internet dedektifleri Elisa Lam'in ölümünün ardındaki gizemi çözme umuduyla bulabildikleri tüm bilgileri incelemeye başladılar. Otopsi raporunda eksik bilgiler olduğu gerekçesiyle raporu sorgulayanlar oldu. Tırnaktan elde edilen sonuçların ne olduğu, bunların işlenip işlenemediği belirtilmemişti. Bu rapor değiştirilmiş olabilir miydi? Bir kullanıcı Elisa'nın ilaçlarına odaklanmıştı. Birincisi, Elisa o gün en az bir tane antidepresan almıştı. Ama aynı gün ikinci antidepresanını ve duygu durum düzenleyici ilacını almamıştı. Elisa antipsikotik ilacını da yine yakın bir zaman önce temin etmemişti.
Bu bilgiler şu sonucu doğuruyordu. Elisa bipolar bozukluk ve depresyon teşhisi konan birisiydi ve ilaçlarını düzenli bir şekilde almıyordu. Antidepresan kullanımı manik yan etkilere neden olma riski taşırdı. Bu, not edilmesi gereken önemli bir bilgi. Bu önemli ayrıntıya odaklanıldığında Elisa'nın asansördeki garip davranışlarının nedeni daha net anlaşılıyor. Otel müdürü Amy Price'ın mahkemedeki ifadeleri bu teoriyi güçlü bir şekilde destekliyor. Elisa otelde kaldığı sürede önce hostel tarzı ortak bir oda rezerve etmiş, ancak aynı odayı paylaştığı insanların garip davranışlarından şikayetçi olması sonrası Elisa'yı tek başına kaldığı özel bir odaya almışlar. Olay sıradan bir internet kullanıcısı için biraz izlenip geçilecek ilginç bir vakaydı. Ancak Elisa ve ailesi için gerçek bir trajediydi. Kimilerine göre hal ve hareketlerinin sebebi aldığı ilaçlardı. Kimilerine göre onu takip eden birisinden ya da birilerinden kaçıyordu. Kimilerine göre ise de yaptığı şey asansördeki düğmelere belli sırayla basmayı gerektiren bir Kore oyunuydu. Bu oyuna göre oyuncu sadece kendisinin olacağı bir asansöre biner ve dördüncü katın düğmesine basar. Dördüncü kata geldiğinde dışarıya çıkmaz, asansörde kalır ve bu kez üçüncü katın düğmesine basar. Üçüncü kata geldiğinde yine asansörde kalır ve bu kez altıncı kata basar. Altıya geldiğinde ikiye, ikiye geldiğinde ona, onuncu kata geldiğinde beşinci kata basar. Beşinci kata geldiğinde asansöre genç bir kadın girebilir. Ancak onunla konuşamaz. Oyun bu şekilde devam eder ve sonunda öteki dünyaya ulaşılacağına inanılır. Elisa hapların etkisiyle birisinin onu takip ettiğini düşünmüş ve ondan kurtulmak adına su deposuna saklanmış olabilir. Ancak bu teori herkesi tatmin etmez. Çünkü otelin su depolarına erişmek kolay değil. Depolar Cecil Otel'in çatısında yer alır ve çatıya açılan kapının anahtarları yalnızca otel personelinde vardır. Elisa çatıya ulaşmak için yangın merdivenini kullanmış olabilir. Fakat böyle bir şey yaptıysa bu eylemi yangın alarmını tetiklemeliydi. Otel çalışanları o gün alarm sesi duymadı. O zaman Elisa çatıya nasıl ulaştı? Su depoları üç metre yükseklikte. Oraya ulaşmak bir merdivenle mümkün olabilir. Ama Elisa'nın içeride kaldığı gün yakınlarda herhangi bir merdiven yoktu. Tankın kapağı menteşeli değildi. Elisa içeriye girdiğinde kapağın nasıl kapandığı insanlar için merak konusuydu. Ama kapak kapalı mıydı? bir virgül ikiye iki virgül dört metre ölçülerindeki silindir şeklindeki dört tank beton bloklar üzerine konulmuştu. Doğrudan erişim yoktu ve otel çalışanları suya bakmak için merdiven kullanıyorlardı. Su tankları içeriden hareket ettirilmesi zor olan ağır kapaklarla korunuyordu. Elisa bulunduğunda kapak açıktı. Yani Elisa kapağı içeriden kapatmamıştı. İzleyicilerin bazıları videonun halka açık yayınlanmasından önce üzerinde oynandığını iddia etti. Zaman ekranın gizlendiği, bazı anların yavaşlatıldığı ve bir dakikalık bir kısmın videodan çıkartıldığı söylendi. İnsanlar bu işlemin aslında videoda olan ancak kimliğini gizlemek için videodan çıkartılan bir ismi korumak için yapıldığını düşünüyorlardı.
Elisa Lam'in gizemli ölümü oteldeki ilk ölüm değildi. Bir asır önce kapılarını açan otelde on altı ölüm ve birçok açıklanamayan paranormal olay yaşandı. Elisa'nın dışındaki en ünlü ölüm, korkunç ölümünden günler önce otelin barında içki içerken görülen aktris Elizabeth Short'un ölümüydü. Diğer bir adıyla Kara Dahlia. Gece avcısı Richard Ramirez bin dokuz yüz seksenlerde onlarca insanı öldürdüğü dönemde burada kaldı. altı yıl sonra bu kez Avusturyalı seri katil Jack Unterweger otelin misafiri oldu. iki bin yirmi bir itibariyle otel ve çevresinde en az on sekiz gizemli ölüm gerçekleşti. Elisa'nın ailesi kızların ölümünün ardından Cecil Otel'e dava açtı. Avukatları otelin Elisa ve diğer misafirler için potansiyel bir tehlike barındırdığını, bu yüzden otelin araştırılması ve incelenmesi gerektiğini savundu. Otel davanın reddini talep etti. Otelin avukatı, otelin herhangi bir müşterisinin su deposuna girebileceğini düşünmek ve buna önlem almak gibi bir zorunluluğu olmadığını savundu. Otelin bakım personelinin mahkemede verdiği ifade ise oteli zor durumda bıraktı. Elisa'yı bulan isim Santiago Lopez, onu bulmasının aslında ne kadar tesadüf olduğunu ayrıntılarıyla anlattı. Lopez'in çatıya çıkmadan önce asansörle on beşinci kata çıkması gerekiyordu. Ardından çatı alarmını kapatacak ve dört su deposunun bulunduğu platforma tırmanacaktı. Sonunda ana tankın tepesine çıkmak için başka bir merdivene ulaşacaktı. Lopez tüm bunlardan sonra olağan dışı bir şey fark etti. Santiago Lopez. Nihayet oraya vardığımda su deposunun kapağının açık olduğunu fark ettim. İçeriye baktığımda Asyalı bir kadının tankın tepesinde biraz uzakta suda yüzüstü yattığını gördüm. Lopez'in ifadesine bakılırsa Elisa'nın su deposunun tepesine kendi başına ulaşması epey bir zor olmalıydı. En azından hiç kimse fark etmeden buraya ulaşmış olamazdı. Otelin baş mühendisi Pedro alarmları devre dışı bırakmadan otelin su depolarının bulunduğu çatı katına erişimin zor olacağını belirtti. Yalnızca otel çalışanları alarmı devre dışı bırakabilirdi. Eğer alarm aktif hale gelirse sesi ön büroya ve otelin en üst iki katına ulaşırdı. Çinli bir kullanıcı Elisa'nın ölümünün ardından internette bir video yayımladı. Video, otelin çatısına yangın merdiveni aracılığıyla kolayca erişilebileceğini ve iki su tankının kapağının açık olduğunu gösteriyordu. Elisa Lam'in ölümü hakkında sayısız teori vardı. Ama belki de en ilginci Elisa ve tüberküloz arasındaki bağlantıya atıfta bulunan teoriydi. Reddit'te Los Angeles'taki tüberküloz salgınıyla Elisa Lam'in ölümü hakkında tuhaf benzerlikler olduğu ileri sürüldü. Tüberküloz salgını Elisa Lam'in öldüğü sırada ortaya çıkmıştı. İnternet dedektifleri olumsuz yan etkileri olan yeni bir tür tüberküloz ilacının Elisa Lam üzerinde denendiğini ileri sürdü. Hatta bazıları Elisa'nın hastalığı yaymak için kasten Los Angeles'a gönderildiğini bile iddia etti. Elisa bir tür biyolojik insan silahı mıydı?
Ya da kimilerinin iddia ettiği üzere bazı salgın ve hastalıklar hakkında insanlardan saklanan gizli bilgileri açığa çıkartmak istediği için mi bileti kesilmişti? İnsanlar Elisa ve ölümcül hastalık arasında bir bağlantı olduğu konusunda ısrarcı olsa da resmi otopsi raporu aksini öne sürüyor. Çünkü Elisa öldüğü sırada tüberküloz değildi. Otopsi raporunda kazara boğulduğu yazıyordu. Bu iddiayı destekleyen tek şey bir tüberküloz testinin adının Lam Elisa testi olması. Hastalığı saptamak için kullanılan bu test Elisa'nın soyadı ve adını taşıyor. iki bin iki yapımı Karanlık Su isimli film, Elisa Lam olayıyla çarpıcı benzerliklere sahip. Film, bir anne ve Cecilia isimdeki kızının başından geçenleri anlatıyor. Anne aynı Elisa gibi asansöre giriyor ve Elisa'nınkine benzer hareketler sergiliyor. Daha da tuhafı, ilerleyen kısımlarda aynı kadın bu kez çatıya çıkıyor ve su deposuna girip intihar ediyor. Benzerlikler bununla da bitmiyor. Kadının üzerindeki kıyafetler asansörde gördüğümüz Elisa'nın kıyafetleriyle aynı. Los Angeles Yüksek Mahkemesi Yargıcı Howard, Elisa Lam'in ölümünün misafirlerin girmesine izin verilmeyen bir bölümde gerçekleştiği için öngörülemez olduğuna karar verdi ve otele yöneltilen suçları reddetti. iki bin on dörtte Cecil Hotel otuz milyon dolar karşılığında Richard Bourne'a satıldı. üç yıl sonra otel yenileme çalışmaları sebebiyle kapandı. Covid döneminde de çalışmalar süresiz olarak askıya alındı. iki bin yirmi birin son günlerinde uygun fiyatlı bir konut kompleksi olarak yeniden açıldı.